Burak'la ikisinin fotoğrafını da çekeyim size.
Ha,
Arkadaşımızın o.
süper.
Buraya.
Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Çok mutluyum, çok gururluyum heykeli gördüğüm için. Tekrardan başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Tabii bildiğiniz üzere Bozkurt sembolü Türk milleti için çok önemli bir sembol. Bu heykel sadece benim özelimde değil, her Türk evladının, Türk milleti için çok önemli, çok gurur duyulacak bir anıt. O yüzden burada başkanımız çok önemli bir işe imza attı bence. Ben de burada olduğum için çok gururlu ve mutluyum. Söyleyeceklerim bu kadar. Çocukların da sevgisi var. Dediğim gibi ben zaten milli takımda her oynadığımda elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Bunu milletimiz de görüyor. O yüzden çok mutlu ve gururluyum. Bugün zaten burada olmaktan dolayı. Bakalım Bolu'ya tekrardan ve başkanımıza tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Neredesiniz? Tolga geç. Kurt işareti yaptın ya abi. Sana niye UEFA ceza verdi?
Onların zoruna gitti diyelim herhalde ya. Tribünde Almanya'daydı ya maç. Bozkurt yapan vatandaşlarımızı gördüm. O yüzden onları görünce direkt ben de Bozkurt Türklüğün sembolü olduğu için onu yapma gereği duydum. O yüzden çok gururlu ve mutluyum. İyi ki de yapmışım diyorum yani.